Herkese selamlar, kanalıma ve yeni videoma tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere son zamanlarda çok sıkça kullanılan, tercih edilen ve gerçekten doğal yollarla sizi zayıflatan, yağ yakımınızı hızlandıran, metabolizmanızı hızlandıran tamamen doğal bir kürden bahsedeceğim. Kesinlikle yapması çok kolay. Malzemelerimiz bir bardak su, şöyle gördüğünüz gibi chia tohumuna ihtiyacımız var. Bir yemek kaşığı kadar kullanacağım. Bal kullanacağım. Şöyle göstereyim. Eğer doğal bal bulabiliyorsanız tabii ki daha iyi olur. Malzemelerimiz bunlardan oluşuyor. Siz de hemen malzemelerinizi hazırlayın. Ben bir yandan yapımına geçeyim ve size faydalarını anlatayım. İlk olarak şöyle bardağıma bir bardak suyumu ekliyorum. Bal kullandığımız için suyumuz çok fazla sıcak olmasın. Şöyle içerisine bir yemek kaşığı kadar chia tohumu ekleyeceğim. Chia tohumunu salatalarınızda, meyvelerinizde falan kullanabilirsiniz. Sizin metabolizmanızı hızlandıracak bu. Tok tutuyor. Tok tutucu özelliği var. İçerisinde omega 3 yağ asitleri bol miktarda bulunduğu için ve çok bol miktarda lif içerdiği için sizi hem tok tutacak hem metabolizmanızı hızlandıracak, bağırsak hareketlerinizi düzenleyecek ve bu şekilde kolay bir şekilde de kilo vermenizi sağlayacak. İçeriğindeki bu yüksek miktardaki olan lif sayesinde insülin seviyelerinizi düzenleyecek arkadaşlar. Kan şekeri seviyelerinizi düzenleyecek. Bol miktardaki bu lifli yapısı sayesinde sizin protein ihtiyacınızı karşılıyor ve bunun için de enerji seviyelerinizi çok yukarıda tutmanızı sağlayacak. İçerisine sıktığım yarım limonumun suyunu da ekleyeceğim. Limon da biliyorsunuz yağ yakımını hızlandırıyor. Depo yağların oluşumunu önlüyor. Depo yağlarınızdan yakmanıza yardımcı oluyor. Sabahları aç karnınıza ılık suyunuza limon sıkıp içebilirsiniz. O şekilde de çok faydası var. Ben her sabah kesinlikle yapıyorum. Bu arada açık alanda çektiğim için biraz cırcır böceği sesleri geliyor arka planda. Kusura bakmayın onun için. Şöyle bir yemek kaşığı kadar balımı alacağım. Bal doğal tatlandırıcılar grubunda olduğu için çok sıkıntı yapmanıza gerek yok. Ama tabii her şey olduğu gibi bunu da dengeli ve düzenli bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Chia tohumunun en büyük özelliklerinden biri de bu şekilde suya girdiği zaman topaklanması ve bu topaklanma biraz beklediği zaman gidecek tabii ki. Bunu bu şekilde 1 saat kadar bekletmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu chia tohumları jelimsi bir kıvam alacak böyle olduğu zaman. İsteyen bunu geceden yapıp buzdolabına kaldırıp gündüz de kullanabilir. Şöyle İçerisine bıraktım ben. Üstünü kapatacağım ve 1-2 saat kadar chia tohumlarının jelimsi bir kıvam almasını bekleyeceğim. İstemeyen bal koymayabilir. Tamamen tercihinize kalmış. Yağ yakan, metabolizma hızlandıran ve sizi tok tutan suyumuz bu şekilde. Bunu kullanırken sabahları yemekten, kahvaltıdan 1 saat veya yarım saat önce bir bardak olacak şekilde içiyorsunuz. Herhangi bir rahatsızlığınız varsa mutlaka doktora danışın. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.